Efendim videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Umarım klimalı odalarınızda serin serin takılıyorsunuzdur. Ben takılmıyorum. Pişiyorum. Çok sıcak. Allah bu işin belasını versin. Delirdik. Kafayı sıyırdık. Bıktım artık. Neyse, bu bir liste videosudur arkadaşlar. 10 tane oyun göstereceğim size. Artık hangisini severseniz istek listenize eklersiniz. Videodan keyif alırsanız ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Beğenin, yorum atın, abone olun. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar, bu oyunun yapımcıları kafayı sıyırmış. 2 haftadır Twitter ana sayfamda reklam çıkartıyorlar. Adeta oynayacaksın lan, oynayacaksın, duydun mu beni? Sıkarım kafanı ha tarzında bir tacize döndü mevzu. Durumdan sıkılmakla birlikte gördüğünüz üzere işe yaradı. <laughs> Katıldıkları etkinliklerden bir sürü ödül ödül almışlar. Ama ona rağmen adını bir kere bile duymadım. Garip bir şekilde. Her neyse, ödüldür, reklamdır, bunları geç Bero. Bu oyun iyi mi? Onu söyle aslan parçası. Evet arkadaşlar, gayet iyi bir oyun. Puzzle seviyorsanız bir saniye bile düşünmeden denemenizi öneriyorum. Fazla arası olmayan arkadaşlar da bir baksın bence. Çünkü kağıdı katlayarak puzzle çözme mevzusu bayağı keyifli yani. Deneyim etmek lazım. Başta çok kolaydı ama sonrasında gerçekten zorlaşıyor. Zaten sıcak deneriyorum. Bir süre sonra bununla mı uğraşacağım ya moduna girip erkenden kapatacaktım. Ama 20 dakika falan daha devam ettim ve devam ettiğim için memnunum. Fakat oyun uzun olacaksa bir sürü yeni mekanik getirmeleri gerekiyor. Sadece kağıt katlayacaksam max 2 günde biten bir oyun olmalı diye düşünüyorum. Onun dışında çok sıkılırım çünkü. Oyun ise 2024 yılında çıkışını yapacak. Haberiniz olsun. Sea of Stars. Çok sevdiğim The Messenger'ın yapımcılarından geliyor. Ben bir türde başarılı olduktan sonra tekrar aynı türde oyun yapmayan insanlara çok saygı duyuyorum. Ha deseler The Messenger'ın yapımcılarından yeni 2D Metroidvania platformer oyunu geliyor. Aşırı heyecanlanırdım. Orası ayrı. Ama dediğim gibi saygı duyulası bir şey farklı türde oyun denemek. Benim için önemli olan kaliteli oyun yapımcılarından oyun yapmaya devam etmesi. Mesela Celeste'in yapımcıları 2D Metroidvania yapıyor. Bu sene duyurdular hatta, 2024 senesinde gelecek. Ori'nin yapımcıları Diablo'msu ARPG yapıyor. Daha hiçbir şey göstermediler. Umarım onlar da yakın bir zamanda duyurusunu yaparlar. Bu oyunları ne olursa olsun heyecanla bekleyeceğim abi. Her neyse, Sea of Stars'a geçecek olursam arkadaşlar, ben pixel art'a bayılıyorum. Bayılıyorum. Bazılarınızın "Iy bu ne" dediğini biliyorum. O kadar anlamıyorum ki sizi. Pixel art çok güzel bir art. <laughs> Çok güzel bir art cümlesini ilk kuran insan olabilirim. Her neyse. JRPG türünü sevsem de bir tane bile JRPG bitirmişliğim yok. Bu da benim ayıbım olsun. Ama genel olarak keyif aldığım bir tür. Ve Sea of Stars'tan da keyif aldım. Bir oyunun demosunda hikayeyi tabii ki konuşmayacağım ama keyifli karakterlerle keyifli bir hikaye sunacağını düşünüyorum. Bana o vibe'ı verdi açıkçası. Oyunun savaş sistemi dümdüz sıra tabanlı ama öyle keyifli bir özellik eklemişler ki aşırı hoşuma gitti abi. Aşırı. Mesela hemen örneğini vereyim. Bumerang atan bir ablamız var. Bu bumerang skill'i normalde bir kereliğine gidiyorken bana değeceği sırada tekrar tuşa basarsam tekrar rakibe doğru sekiyor abi. Ve bu ben kaçırana kadar hızlana hızlana tekrar ediyor.
Ve bu o kadar keyifliydi ki tam of JRPG'lerin savaş sistemi niye bu kadar monoton ya diye zırlarken bu özelliği keşfedişimle birlikte aşırı eğlenceli bir hal aldı oyun abi. Eğer oyuna bu tarzda bir sürü skill ekledilerse kesinlikle çok iyi bir oyun bekliyor bizi. Umarım daha fazlasını eklerler çünkü dediğim gibi çok keyif aldım bu sistemden. Son olarak balıkçılığa bayılan biri olarak oyuna balıkçılık da eklemişler. Tuttuğun balığı pişirip fightlarda kullanabiliyorsun ve tutma sistemi gayet keyifli. Ama umarım balık çeşitliliği fazladır. Koleksiyon mantığı vardır. Balıkları satabiliyoruzdur. Bu tarz bir sistem de ekledilerse tadından yenmez. Çünkü ben bayılıyorum abi böyle büyük balık tutayım, daha pahalı olsun. Gitgide daha güzel balıklar tutayım. Bayılıyorum ya. Stardew Valley'i çok seviyorum. Dave the Diver'ı çok seviyorum. Dinkum'u çok seviyorum. Bana balıkçılık verin. Ben balıkçılığımı yaparım kardeşim. <laughs> Ayrıca çok iyi bir haberim var. Oyun ilk günden yani 29 Ağustos'ta Game Pass'e geliyor. Bu haber beni çok sevindirdi. Oyunun notlarını ilk aldığımda ben bu bilgiye sahip değildim. Random gözüme random game. Bir baktım Game Pass. La yeter! Sus ya!
Kurwa mać!
Abi random bir şekilde Game Pass'e girmiştim. Bir baktım geliyormuş. E çok iyi dedim. Çok mutluyum. JRPG seven arkadaşlar kaçırmasın. Sırada 2024'ün Game of the Year adayı ile karşınızdayım arkadaşlar. Kim mi? Little Kitty Big City. Dünyanın en tatlı kedisiyle geziyoruz. Daha ne isteriz bilmiyorum. Neyse şaka bir yana oyun kendini deli deli etmeseydi kesinlikle daha fazla vakit geçirirdim. Tam böyle bir gün oyna. Ama o bir günde de aşırı pozitif hisset oyunu. Bir tane ördek oyunu var ya, böyle milleti kudurtuyorsun, görev veriyor falan. Muhtemelen o tarzda bir oyun ama oyun bug'a girdiği için daha fazla oynamadım. Daha fazla oynama gereği de duymadım. Neyse kedi severler koşsun. Thronefall. Arkadaşlar ben bu oyuna fena düştüm. Bu videodaki en sevdiğim oyun açık ara Thronefall oldu. 2 Ağustos'ta çıkışını yapacak ve 150 liradan daha pahalı olursa o kadar üzüleceğim ki. Çünkü gerçekten çok almak istiyorum. Harika bir base kurma ve base koruma oyunu. İlk bölüm o kadar çerezlik ki pek iyi bir vibe vermemişti açıkçası. Fakat ikinci bölümde hem base'ini çok güzel geliştiriyorsun hem de wave'ler zor oluyor. Ve o wave'e karşı ordunu yöneterek savaşmak aşırı keyif verdi bana. Daha ikinci bölüm böyleyse sonraki bölümlerin aşırı epik olacağını düşünüyorum. Tower Defense sevenler kapsın bu oyunu. Station to Station. Abi ben bu beynini kapat ve chill chill şehir kur oyunlarına aşırı coşmuyorum. Bu tarzda 3-4 tane falan oyun oynadım. Ve birini bile bir günden fazla oynamadım açıkçası. Ama yine de gömülecek yanları yok. Çünkü aşırı meraklısına. Yorgun gelmişsindir evine, arkana videonu aç, yayınını aç. Bir de bu tarzda bir oyun aç. Akar gider yani. Tür özelinde düşündüğüm şey bu. Oyun özelinde konuşmam gerekirse ben tren rayı döşemekten pek keyif almadım açıkçası. Üstüne de diyebileceğim pek bir şey yok. Benlik değilmiş. Çıkış tarihi 2023.
Hammerwatch 2. Aşırı başarısız bir demo yapmışlar arkadaşlar. Ya abi, beni yarım saat süren bir görev içinde başlatırsın, güzel bir macera sunarsın bana. Ona göre de oyununu istek listeme ekleyecek miyim eklemeyecek miyim anlarım. Beni neden özgür bırakıyorsun? Çıkıyorum mağaradan, bir tane köye giriyorum. Köydeki herkesin kafasında soru işareti var. Hepsi de ayrı ayrı görev veriyor bana. Ya oğlum, beni niye bomboş göreve boğuyorsun? Neyse çıktım, random dolaşırken bir tane korsan mağarasına denk geldim. Yarım saat boyunca aynı şeyi yapıp yapıp durdum. Bir korsan kestim, bir sümük kestim. Bir korsan kestim, bir sümük kestim. Hiçbiri de zorlamıyor ki. Savaşmak da aşırı keyifli değil zaten. Hadi grafikler neyse. Ben her türlü grafiği seven bir insanım. Aşırı tercih meselesi. Ama dediğim gibi mekanikler aşırı monoton. Özellikle yakın bir zamanda Diablo 4 gibi bir oyun çıkmışken ayrı bir batıyor. Arkadaşlar duyduğunuz üzere ben bu oyuna hiç coşmadım. Ama bu içerik size oyun göstermek için çekildiği için benim sevip sevmemem önemli değil bence. Çünkü oyunun belirli bir kalitenin üstünde olduğu aşırı belli. O yüzden göstermemek yanlış olurdu. Arkadaşlarınızla da girebiliyorsunuz ayrıca. 15 Ağustos'ta çıkışını yapacak. Pizza Possum. <laughs> Nasıl okunuyorsa artık. Pizza Possum. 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 <laughs> Ay arkadaşlar, ben bu oyunu aşırı eğlenceli buldum ya. Puan toplamalı, kaçmalı, gizlenmeli, aşırı chill, aşırı tatlı bir oyun yapmışlar. Yemek yedikçe puan kazanıyorsun. Puan boru dolunca da anahtar kazanıp map'in kalanını açıyorsun. O sırada da yakalanmamaya çalışıyorsun. Kısa bir sürede o kadar keyiflendirdi ki bu oyun beni. Thronefall'dan sonra en çok bu oyunu beğendim. Çıkış tarihi daha duyurulmamış bile. In Stars and Time. Omori ve Undertale tarzındaki oyunları seven arkadaşlara gelsin bu oyun. 5 tane tatlı insanın bulunduğu bir parti yönetiyoruz. Bayağı muhabbet ediyorlar aralarında. Bir süre sonra baygınlık geçirdim. Tamam kanka susun artık diye. Özellikle ilk kez loot yaptığımız sırada aldığım her itemi anlattılar. Üzerine bir de muhabbet çevirdiler. Kanka bu kadar <laughs> gerek var mıydı yani? İtem aldıktan sonra açarım inventörümü, bakarım ne boka yaradığına. Oyunun savaş sistemi klasik taktiksel sıra tabanlı ama taş kağıt makas sistemi eklemişler oyuna. Oyundaki herkesin bir sınıfı var. Bazıları taş, bazıları kağıt, bazıları makas. Tahmin edebileceğiniz üzere kağıt olanlar taşa, makas olanlar kağıda fazla vuruyor. Yani böyle küçük tatlı bir sistem. Pek bir olayı yok ama şöyle bir pozitif noktası var. Rakibi az vuran karakterimi işlevsel kullanıp fazla vuranları agresif kullanmak gayet keyifli olmuş. Böyle işlevsel skill'leri devamlı kullanmak için bir sebep sunmuşlar yani. O yönden bayağı beğendim. Onun dışında diyebileceğim pek bir şey yok. Bu tarz oyunlar genelde hikayesi üzerinden vurucu oluyor. O yüzden çıkınca bir süre bekleyip hikayesi iyi mi değil mi bakmak lazım. Çünkü sadece savaş üzerinden oynayacaksanız daha iyi oyunlar elbet vardır. 2023 yılında çıkışını yapacakmış. Arkadaşlar son anlatacağım iki oyun ben içerik üretmeye başlamadan önce oynadığım iki demo. Yani sırf video için tekrar oynamak istemedim. Hemencecik araya sıkıştırılmayı çok fazla hak ediyorlar. Çünkü ikisi de videodaki her oyundan daha iyi. Bir tanesi Lies of P, öbürü de En Garde.
Öncelikle Lies of P'den bahsedeyim. Bu oyun tanıtıldığından beri Bloodborne klonu denilip duruluyor. Hatta ben de diyordum. Ama yakın bir zamanda Bloodborne'u yaklaşık 10 saat deneyim ettim. Onun öncesinde de Lies of P'nin demosunu oynamıştım. Ve benzemediklerini düşünüyorum. Yani sırf ikisi de aşırı karanlık ve korkunç diye çok benziyorlar demek bana bir tık saçma geldi arkadaşlar. Özellikle Bloodborne o kadar korkunç ki Lies of P'ye korkunç bile diyemem açıkçası. Kaliteli olarak zaten geç anam geç. Geç. Yani From Software'dan daha iyi bir Souls-like nah yaparsınız. Yapın, oynayalım. Ama nah yaparsınız. <laughs> O yüzden sadece hissiyat olarak bahsetmem lazım. O konuda da benzemiyorlar bence, alakaları yok abi. İkisi de bambaşka tatlar veriyor ve ikisi de gayet başarılı. Denemenizi çok öneririm. Zaten çıktığı gün yani 19 Eylül'de Game Pass'e geliyor. Daha ne isteyebiliriz ki? Evet arkadaşlar, geldik son oyuna. En Garde. En Garde Souls-like sayılabilir. Özellikle Sekiro'yu çok andırıyor çünkü tamamen parry sistemine kurulmuş bir oyun. Ama of zorsa oynamayayım o zaman ya diyebileceğiniz bir oyun da değil bence. Evet, kolay bir oyun hiç değil ama Souls-like'ların psikolojik zorluğuna gram sahip değil. Aksine keyifli bir evren kurmuşlar. Ritim oyunu gibi alıştıktan sonra çok keyifli bir hale geliyor. Kesinlikle deneyim etmeniz lazım abi. 19 Ağustos'ta çıkışını yapacak. Keşke bu da Game Pass'e gelse. Ama gelmiyor ne yazık ki. Tam da Game Pass'e gelmelik oyuna. Bence ileride net gelir. Öyle olalım öyle olsun. Evet arkadaşlar, bu kadar da oyunlarımız. Minimum bir tane oyun sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse her türden oyun vardı maşallah. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize aşırı iyi bakın. Haydi öptüm.